Merhaba arkadaşlar. Bugün size U F O'nun çıkarmış olduğu buharlı vantilatörünü incelemesini anlatacağım. U F O'muzu açalım. Gördüğünüz gibi çalışmaya başladı. Arkadaşlar bu kısım vantilatörümüzün hızını ayarlamak için konumlandırılmış bir düğme. Şu anda en küçük seviyede, ikinci kademede ve en son kademe. Yani üç konumda çalıştırabilirsiniz vantilatörünüzü. Bu swing yazısı da vantilatörünüzü sağa ve sola üflemesini sağlamaktadır. Gördüğünüz gibi. Ve burası da arkadaşlar cooler, e, buhar vermek için ön hazırlık. Buna basıyorsunuz. Biraz bekliyorsunuz. Bu sabitlendikten sonra mist'e basıyorsunuz ve buradan buhar çıkıyor. Yani buharlı soğuk üflemek için. Biraz beklememiz lazım yalnız. Ben bu arada o sabitlenene kadar size su haznesini göstereyim. Arkadaşlar buradan suyu dolduruyorsunuz. Kapak açılıyor. Gördüğünüz gibi. Burada kırmızı çizgi var arkadaşlar. Şu anda tam gözükmüyor. Bu kırmızı çizgiye kadar su dolduruyorsunuz. Orayı fazla geçirmeyin. Kalsın böyle. Evet arkadaşlar, buradaki yazıyı da okuyalım. Cihazı temizlerken veya cihazı su eklerken lütfen elektrik bağlantısını kesiniz. Yani elektrik fişine takarken su doldurmayın arkadaşlar. Elektrik çarpabilir. Şu anda bir konumunda çalışıyor vantilatörümüz. Evet, swing de devrede. Sağa sola üflüyor. Yani arkadaşlar normal bir odayı rahatlıkla soğutabilir. Kapıları, pencereleri kapatırsanız. Yani çok kullanışlı bir makine. İstediğiniz odaya taşıyabilirsiniz.
Arkadaşlar bu sabitledikten sonra miste basıyorsunuz ve buradan buhar üflemeye başlıyor. Şu anda biraz beklemesi gerekiyor. Hazırlık için şu anda daha tam hazırlanmadı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda size U F O'nun çıkarmış olduğu buharlı vantilatörü anlattım. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere.